Yüksek tansiyonun vücudumuzda yaptığı üç hasar var. Bunlardan bir tanesi damarlarımıza, damarlarımızı sertleştirip elastik yapısının kaybolmasına sebep oluyor. Bu şekilde de ya damarlarda plak oluşumuna ya da damarın genişlemesine sebep oluyor. İkincisi ise kalp duvarlarında. Kalp duvarları bir kas dokusudur ve ne kadar yüksek güce karşı çalışırlarsa bu duvarlar o kadar kalınlaşır. Kalınlaşan duvarlar kalp damarlarınızda problem olmasa bile sanki kriz geçiyormuşsunuz gibi sürekli ağrıya sebep olur ve bu durum ileride özellikle ritim bozukluklarını beklememize neden oluyor. Üçüncüsü ise böbrekleriniz. Böbreklerin fonksiyonuna öyle bir zarar veriyor ki diyaliz merkezlerine gittiğinizde oradaki hastalarının birçoğunun yüksek tansiyon, diğer bir çoğunluğunun ise şekerden kaynaklı orada olduğunu göreceksiniz. Tansiyon ne mi yapıyor? İşte tam olarak bunları yapıyor. Sağlıkla kalın.